Ve geldik kader anına. Bugün günlerden üç Ağustos. Yani artık Apple için oldukça kritik bir zaman dilimine girmiş olmaktayız. Evet, iddialarımız var. Sosyal medyada ve Apple'ın resmi kaynaklarında da artık birçok içerik üreticisi de paylaşımlar yapıyor. Dikkat etmişsinizdir. iki bin yirmi beş yılındaki iPhone on yedi serisi, on yedi Plus ve on yedi Pro Max nasıl olacak? Hadi bir inceleyelim. Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimizde hep beraber iki bin yirmi beş yılının Eylül ayında tanıtılması beklenen iPhone on yedi serisini inceleyeceğiz. iPhone on yedi, iPhone on yedi Plus ve iPhone on yedi Pro Max ve aynı zamanda iPhone on yedi Pro'dan bahsedeceğiz. Şimdi bir önceki seride biliyorsunuz milyonlarca kullanıcı iPhone on altı serisinin teknik özelliklerini ve yenilikleri bakımından çok fazla bir tasarım anlamında bir değişikliğe gidilmedi. Ama iPhone on yedi serisi de nasıl bir değişiklik olacak? Özellikle geçmiş serilere baktığımız zaman Apple'ın bu yıla özel olarak tanıtmış olduğu veya söylenen iddialar arasında nasıl bir cihaz karşıma çıkacak? Hep birlikte yakından inceleyeceğiz. Şimdi dostlar, bir iPhone kullanıcısı olarak iPhone on yedi serilerinde bu arada düşüncelerinizi yorumlar kısmı üzerinden belirtseniz sevinirim. iPhone on yedi serisinde en çok nelerin değişmesini bekliyorsunuz? Artık yapay zekanın iyileştirilmesi mi yoksa kamera ve teknik özelliklerin daha farklı bir hale gelmesi mi? Bununla ilgili düşüncelerinizi yine yorumlar kısmı üzerinden düşüncelerinizi yazarsanız on yedi yani Eylül ayında tanıtılan iPhone on yedi serisinden sonra yorumları bir tekrar bir değerlendirmiş oluruz. Neyse dostlar, şimdi iPhone on yedinin tasarım değişikliklerinden başlayalım. Şimdi iPhone on yedi daha ince ve hafif bir gövdede olması bekleniyor. Biliyorsunuz artık titanyum kasadan daha farklı bir kasada iPhone on yedi bizlere sahip olacak. Kullanıcılarına katlanabilir ekran söylentileri var. Evet, özellikle s-, e, diğer markaların çıkarmış olduğu iPhone ve Android cihazının iPhone'un nasıl bir entegresi oldu burası muamma ama böyle bir söylenti de var. Bakalım katlanabilir bir iPhone görecek miyiz bu sene? Oldukça merak konusu. Kim bilir belki bir katlanabilir iPhone çıkar bu sene. Fiziksel tuşların tamamen kalkabileceği de konuşuluyor. Yani sadece, e, yan tuşlar da aslında daha farklı bir hale gelebilir. Ses açma ve ses kısma tuşlarından bahsediyoruz. Cihazı açıp kapattığımız tuşlar normalde biliyorsunuz iPhone'ların, yani iPhone X serisi sonrası tüm cihazlarda bir parmak izi kalktı ama o yandaki fiziksel tuşlar da kaldırılabilir. Apple böyle bir hamleye de gidebilir. Nasıl bir şey olur? Nasıl bir dijital bir şey olur? O da muamma. Hani o da bir söylenen iddialar arasında dostlar. Şimdi ekrana biraz bakalım. Şimdi biliyorsunuz, e, ufak da olsa bir dinamik ada var. Dynamic Island, yani çentikten sonra bu ufaltıldı ama bunun daha da ufaltılması, yani Face I D teknolojisinin artık ekrana gömülü bir şekilde olması da çok söylenen yüksek iddialar arasında. Şahsen iPhone on yedi serilerinde de böyle bir, e, yeniliğe gidilir mi? Tabii ki Apple'da eğer özellikle Pro ve Pro Max serileri biliyorsunuz normal iPhone serilerine göre daha üst düzey cihazlar. Yani Pro ve Pro Max serisinde Face I D teknolojisinin ekran altında konumlandırılmasını görebiliriz. Bu da bizim için oldukça merak konusu dostlar. E, yüz yirmi megahertz zaten bundan çok bahsetmiyorum. Tüm iPhone modellerinde olabilecek bir teknoloji. Batarya performans, evet. Yani iPhone kullanıcılarının çok muzdarip olduğu bir konu. Batarya performansı ne yazık ki yeni bir iPhone dahi alsanız birkaç sene sonra batarya performansı ciddi oranda düşüyor ve kullanıcıyı günlük hayatta oldukça zor bir tercih bırakıyor. iPhone on yedi Pro ve Pro Max serisi de, yani iPhone on yedi serilerine dahil edecek olsak batarya performansı bakımından diğer serilere göre daha verimli olacaktır. Özellikle daha uzun kullanıcısı ve iOS güncellemeyle entegre bir şekilde olacaktır ki bu da batarya performansımızın kullanım oranını da yükseltmiş olacaktır. Şimdi kamera, e, performansı, özellikle ön kamerada ciddi bir yenilik bekliyoruz iPhone on yedi serisi de. iPhone'ların eski serilerinde ne yazık ki hani ön kamera performansı ne yazık ki pek tatmin etmiyor. Özellikle geniş açıyla çekimlerde pek istediğimiz sonuçlara ulaşamıyoruz ama iPhone on yedi serisinin ön kamera performansı başta olmak üzere arka kamerayla beraber çok ciddi fotoğraflar ve video kaydı yapabileceğiz. Özellikle biliyorsunuz henüz ülkemizde kullanım değil ama Apple'ın Artificial Intelligence dediğimiz bir yapay zeka var ve bu yapay zeka bizlere, e, nasıl bir kullanıcı deneyimi sunacak, hani ChatGPT ile nasıl bir entegrasyon olacak ve kullanıcısının nasıl bir analizini yapacak, bunları da göreceğiz ki bu da beni çok heyecanlandırıyor. Artık devir yapay zeka çağı. Yani artık hepimiz kullanıyoruz. Apple Watch'larımıza bile işlemiş bir durumda. Yapay zeka bize nasıl bir performans sunacak, e, nasıl verileri anlık olarak toplayabilecek ve bize nasıl bir kullanıcı performansı da karşımıza çıkacak? Bütün olumlu ve olumsuz değerlendirmemizi süzgeçten geçiriyor olacağız iPhone on yedi serisiyle beraber ki şurada tanıtılmasına yaklaşık olarak üç hafta gibi kısa bir zaman var. Hepimizin beklemiş olduğu heyecanlı bir zaman. Evet, şimdi dostlar aslında iPhone on yedi ile ilgili şöyle böyle şöyle şöyle böyle zaten daha fazla iddialar mutlaka olacaktır ama en çok söylenen sınıflar bu şekilde. Göreceğiz. Bakalım iPhone on yedi tanıtımı yine kendi kanalımda paylaşıyor olacağım bu tarz içerikleri. iPhone on yedi bize neler sunuyor, nasıl bir performans var, bunları yakından görüyor olacağız. Şahsi bütün olarak oldukça heyecanlıyım. iPhone on yedi serisinin de yeni iPhone serilerinden daha farklı teknik özellikleri ve tasarım bakımından da ufak da olsa ince dokunuşlar olacağını düşünüyorum dostlar. Özellikle iPhone, işte hani Apple'ın her sene onuncu modelleri özellikle yirminci seriye özel bir iPhone çıkartacağından eminim. iPhone yirminin çok farklı bir iPhone olacağını düşünüyorum. O yüzden on yedi, on sekiz yani on dokuza kadar bir geçiş süresi gibi hafif ısındırmak amaçlı olabilir. Tıpkı iPhone X'te olduğu gibi biliyorsunuz. iPhone X devrim niteliğinde bir cihazdı. Evet dostlar, geldik de burada video içeriğimizin sonuna. Umarım videomuz yardımcı olmuştur.
Evet, video dışında söylemiş olduğum düşüncelerinizi yine yorumlar kısmı üzerinden paylaşsanız sevinirim. Yani iPhone cihazlar bizlere oldukça performans sonuçlar çıkartıyorlar. Ki zaten bir iPhone kullanıcısı olarak da eğer YouTube kanalı izliyorsanız da Steve iPhone kullanıyorsunuzdur. Ya da iPhone'u değilsin hazır kullanmak için. Evet, farklı bir de farklı içeriklerde görüşmek üzere. Yolu hakkı değerli severim. Hoşçakalın.